Merhaba değerli arkadaşlarım. Özel güvenlik sınavlarında çıkabilecek banko sorular video serisi on beşer sorudan oluşan bir video serisidir ve günlük olarak yayımlanmaktadır. Banko sorular ikinci videosu ile karşınızdayız. Çalışmaya başlıyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. bir. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinde aranacak şartlardan değildir? A. on sekiz yaşını doldurmuş olmak. B. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. C. Görevini yapmasına engel bir akıl hastalığı bulunmamak. D. Kanunun ilgili maddesinde belirtilen özel güvenlik eğitimini başarıyla tamamlamış olmak. E. En az yüz altmış beş C M olmak. Değerli arkadaşlarım, aranmayan şartlar, boy şartı aranmıyor özel güvenlik görevlilerinde. Dolayısıyla E şıkkını işaretlememiz gerekir böyle bir soru çıkması durumunda. iki. Özel Güvenlik Komisyonu'nda aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. İl Emniyet Müdürlüğü temsilcisi, B. İl Jandarma Komutanlığı temsilcisi, C. Ticaret Odası temsilcisi, D. Sanayi Odası temsilcisi, E. Üniversite temsilcisi. Değerli arkadaşlarım, A, B, C, D şıklarındaki temsilcilikler, belirtilen temsilcilikler e, komisyonda yer alırlar. Üniversite temsilcisi e, komisyonda, Özel Güvenlik Komisyonu'nda yer almaz. E şıkkını işaretlememiz gerekir sınavda çıkması halinde. üç. İllerde Özel Güvenlik Komisyonu Başkanı kimdir? A. Vali, B. Vali Yardımcısı, C. İl Emniyet Müdürü, D. İl Jandarma Komutanı, E. Belediye Başkanı. Arkadaşlarım, B. Vali Yardımcısı illerde Özel Güvenlik Komisyonu Başkanı'dır. Bunu da hep birlikte öğrenmiş olduk. dört. Geçici ve acil durumlarda özel güvenlik izni kim tarafından verilir? A. İçişleri Bakanı, B. Başbakan, C. Vali, D. Özel Güvenlik Şirketi Müdürü, E. İl Emniyet Müdürü. Değerli arkadaşlarım, e, tahmin edeceğiniz üzere İçişleri Bakanı değil, Başbakan değil, Özel Güvenlik Şirketi Müdürü değil, İl Emniyet Müdürü de değil. Doğru şıkkımız C. Validir arkadaşlarım.
beş. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenliğin yetkilerinden değildir? A. Görev alanında önleyici arama. Elbette özel güvenliğin yetkilerindendir. B. Kamuya açık alanda genel kolluğun denetiminde üst araması yapmak yetkilerindendir arkadaşlar. Son zamanlarda bir Yargıtay kararı çıkmıştı. Üst aramasını özel güvenlik görevlisi elle yapamaz ya da arama yapamaz, hukuki değil gibi bir karar çıkmıştı. Kararı da tam olarak görmedim ama medyada özel güvenlik üst araması yapamaz şeklinde bir haber çıkmıştı. Konuyla ilgili Emniyet Genel Müdürlüğü de bir açıklama yaptı değerli arkadaşlarım. Bu konuyla ilgili de bir video çekmiştim. Onu da linkini bırakacağım. Onu da gerek duyarsanız, izlemek isterseniz izlersiniz. Neyse geçelim. C. Görev alanındaki suça el koyma. D. Görev alanında işlenen bir suçla ilgili konutta arama. E. Tabi afet hallerinde arama kurtarma görevlilerine yardım etme. Değerli arkadaşlarım, tahmin edeceğiniz üzere A, B, C ve E şıkları özel güvenliğin yetkilerindendir. Ee, görev alanında işlenen bir suçla ilgili konutta arama yapma yetkisi yoktur özel güvenlik görevlilerinin değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenliğin uygulama alanı değildir? A. Eğitim ve öğretim kurumları. B. Sağlık tesisleri. C. Miting alanları. D. Konser alanları. E. Kaçakçılıkla mücadele. Tahmin edeceğiniz üzere değerli arkadaşlarım, kaçakçılıkla mücadele güvenliğin, özel güvenliğin uygulama alanı değildir. yedi. İşlenmiş olan bir suç hakkında ceza muhakemesi kanununa göre kanunda yazılı görevleri yapmak polisin hangi görevini ifade eder? A. İdari, B. Adli, C. Siyasi, D. Kriminal, E. Eğitim. Elbette B. Adli görevdir. sekiz. Göreve başlayan özel güvenlik görevlileri nokta nokta gün içinde işveren tarafından valiliğe bildirilir. Yukarıdaki cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet arkadaşlarım. Göreve başlayan özel güvenlik görevlileri A beş, B on, C on beş, D yirmi, E yirmi beş şıklarını vermiş. Doğru şık C on beş gün içinde işveren tarafından valiliğe bildirilir.
dokuz. Görevin ve iş yerinin özelliği nedeniyle gerekli görülen hallerde sivil kıyafetle görev yapılmasına kim tarafından izin verilir? A. Vali, B. Özel Güvenlik Komisyonu, C. Vali Yardımcısı, D. İl Emniyet Müdürü, E. Özel Güvenlik Şirketi Müdürü. Ee, gerekli görülen hallerde özel güvenliğin sivil kıyafetle görev yapmasına Özel Güvenlik Komisyonu karar verir. Yani çalıştığımız iş yerlerinde bize farklı kıyafetler giydirilirse bu kanuna aykırılık teşkil eder. Bu konuda da hassasiyet göstermenizi arz ederim. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. on. Suçüstü halinde yakalamayı aşağıdakilerden hangisi yapabilir? A. Kolluk kuvvetleri, B. Özel güvenlik, C. Mağdur, D. Herkes, E. Polis. Değerli arkadaşlarım, malumunuz özel güvenliğin bir hastalığı, hiçbir yetkimiz yok deniyor sürekli olarak. Şöyle düşünün, özel güvenlik olmadığınızı düşünün değerli arkadaşlarım. Suçüstü halinde zaten özel güvenlik olmanıza bile gerek yok. Herkes yakalama yapabilir. Dolayısıyla burada D şıkkını işaretlemiş olacağız sınavda çıkması halinde. on bir. Aşağıdakilerden hangisi tutanaklarda olmazsa olmazlardandır? A. Tarafların akrabalık derecesi. B. Müştekilerin borç bilgileri. C. Tarafların imzaları ve tarih. D. Tarafların ekonomik durumları. E. Hepsi. Elbette tarafların imzaları ve tarih olmazsa olmazlardandır. Fakat şunu da antiparantez açmak isterim. Tutanak tuttuğumuzda kişiler imzalamak istemeyebilirler. İmzalamak istemeyen kişi için ismine, isminin altına imzadan imtina etmiştir şeklinde ibare düşülür. İmzadan imtina etmiştir şeklinde ibare düşülür. Eğer ki taraflardan birisi imza atmak istemez ise. Geçiyorum on ikinci soruya. on iki. Aşağıdakilerden hangisi yakalanan şahıslara uygulanacak tedbirlerden değildir? A. Yakınlarına haber verme. B. Sağlık kontrolü. C. Tedavi ettirme. D. Güvenlik araması. E. Nezarethane işlemleri. Evet arkadaşlar. Soruda belli olduğu üzere tedavi ettirme uygulanacak tedbirlerden değildir arkadaşlarım.
on üç. Genellikle önlemi amaçlı yapılan kontrol ve aramalarda elde edilen eşyaların daha sonra sahibine iade edilmek üzere belli bir süre ile alınma işlemine nokta nokta denir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Koruma altına alma. B. Emanete alma. C. Zapt etme. D. Göz önünde bulundurma. E. Suça el koyma. Belli bir süre ile alınma işlemine emanete alma denir arkadaşlarım. on dört. Aşağıdakilerden hangisi olay yerinde elde edilen delillerin faydalarından değildir? A. İşlenmiş bir suç, suçu ispat eder. Suçun anahtar unsurunu belirler. B. Fail, mağdur ve olay yeri arasındaki ilişkiyi ortaya koyar. C. Şüphelinin suçsuzluğunu ispat edebilir. D. Suça katılanların suçtaki kusurluluk derecesinin tespitine yardımcı olur. E. Olayın tüm taraflarının beyanları çelişkili hale gelir. Elde edilen delillerin faydalarından A, B, C, D şıkları faydalarındandır. Olayın tüm taraflarının beyanları çelişkili hale gelir. Saçma bir seçenek zaten yazılmış. Dolayısıyla böyle bir soru çıkması halinde E şıkkını işaretlememiz gerekir. on beş. Aşağıdakilerden hangisi biyometrik sistemlerden biri değildir? A. Bariyerler. B. İris tanıma. C. Retina taraması. D. Yüz tanıma. E. Parmak izi eşleştirme. B, C, D ve E şıkları zaten bildiğiniz üzere biyometrik ve A bariyerler seçeneği biyometrik sistemlerden biri olmadığı aşikar ortada. Dolayısıyla sınavda çıkması halinde A şıkkını işaretlememiz gerekir. Değerli arkadaşlarım, dinledikten sonra bir başka çalışma videosuna başlayabilirsiniz. Benzer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlarım. Soru ve görüşleriniz için videoya yorum yapabilirsiniz. Özel soru ve teklifleriniz için info et o g g merkezi nokta com e-posta adresine mail gönderebilirsiniz. Sınavda hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.